Evet, hepinize selam arkadaşlar. Ben Mustik. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan uzun aradan sonra tekrardan sizlerleyim ve sonunda botlist altyapımız, altyapımızın versiyon ikincisini çekiyorum. Şimdi hızlıca tanıtıp bitireyim diyorum. Öncelikle altyapı kullandığınız variables kısmında şurada gördüğünüz gibi bot prefix var. Bunu lütfen kendi prefixinizi ayarlayın. Daha sonra bütün komutların şu başını değiştirin. Kullanılabilir hale gelecek. Şimdi daha sonra hemen ben şurada ayarlamaları falan uğraşmak istemiyorum. Tutmak için ayarladım her şeyi. Şimdi ayarlamak için T M botlist yazdığınızda gördüğünüz gibi bir sürü opsiyon var. Testler ayarla, sıfırla, log ayarla. Şimdi şu log hemen şu isminden belli bot log kanalı, yani başvuru kullandığınızda buraya bilgileri atıyor şu şekilde. Şöyle bir bilgi atıyor. Daha sonra ne var? Gelen bot ayarla. Gelen botta zaten e, her zamanki gibi sıfır ve sekiz perm olarak atıyor şuraya. Böyle olarak. Onay red log. E, tester rolündeki birisi e, bot onayladığında ya da reddettiğinde bilgilendirmek için log kanalını atıyor. Başvuru log ise sadece şu, şu komutu şöyle göstereyim. Şu komutun neyse şey yapın neyse T M başvuru yazdığınızda sadece şu belirlenen kanalı kullanmasına ilgili arıyor. Daha sonra oylog var. Oylogumuz da hiçbir şekilde duruyor. Geliştirici rol ve bot rol. Bu roller onaylattığınızda mesela bir bot, bot onaylıyorsunuz ya, e, şey yapıyor. Hem geliştirici olan hem de bot bota şey otomatik rol veriyor. Bunu ayarlamak mecburi değildir. Şunu söyleyeyim. Onu güzel bir şekilde yaptık ve mecburi değil. Hatta iş gerek de yok. Gerçi de neyse. Şimdi her şey ayarlı. Hemen bot ekleyerek göstermek istiyorum. Bot ekleyerek dediğim gibi şöyle. Şuradan hemen yan baş. Şimdi şu botun prefiksi önemli bu arada. Çünkü prefiksi kaydediyor. Evet, botunuz sisteme eklenmiştir. Gelen bottan hemen rolsüz olarak ekle deyip başvurduğunuz sunucuda sunucuya yönlendiriyor size. Gördüğünüz gibi. Şimdi daha sonra bot geldiğinde rolünü alıyor ve ismi de ayarlanmış prefix olarak değişiyor. Daha sonra bunu T M onayla yaptığınızda onaylandığını bildiriyor ve bunu size D M'den bildiriyor. Evet, güzel bir şekilde. Daha sonra da sistemden silinmiyor. Bot bilgi de şöyle e, bot etiketlememiz gerekiyor. Bot etiketlediğinizde prefixini atıyor, oy miktarı, hesabın kuruluş tarihi, eklenme tarihi, sahibi ve bot sorgulanan bot. Şu altta da linkleri koydum. Başka hemen T M yardım yazdığınızda gördüğünüz burada bir rehber var. Bu rehberi okuyun. Daha şey karışık geldiyse buraya güzel bir açıklama koydum. Daha sonra e, T M sıralama var.
Yani sıralamayla da böyle şeyleri görebilirsiniz. Ee, daha sonra tanıtacak bir şey kalmadı hızlı tanıttığım için. Oy kullanmak isterdim ama ben on iki saat bir sınır koydum. O yüzden şey yapamıyorum. Komutlarımız da bayağı güzel bir şekilde az. Bu kadar. Kaç komut olmuş? üç, üç, dört, altı, dokuz, on iki. on iki komut da güzel bir şekilde. Şunu saymadım bilerek. Başka e, şu tanıtmama gerek var mı? Komutları da göstermek istemiyorum pek. Biraz karışık gelebilir. Bu arada altyapıyı çalmayın. Bakın. Şuraya yazdım o kadar. Buraya oku diye. Şu altyapıları çalıp durmayın. Şu altyapılar lisansı şunları unutup durmayın arkadaşlar. Ne oluyor? Ya sunucunuz patlıyor ya lisanstan dolayı sunucu bok yoluna gidiyor. Her türlü kayıp size oluyor. Onu söyleyeyim. Bu arada Kodesti ekledik. Şöyle bir şey göstereyim. Şu şeyden e, şunu da göstermek istiyorum. Mesela Zira. Gel Zira buraya. Diyen başvur. Attınız ya böyle. Şu rollerin şeyini göstereceğim size. Çok güzel bir şekilde e, yani sadece bot I D'sini yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Yani buna da üşenmeyin yani. Daha sonra o size ne veriyor arkadaş? Gerçi bir dakika <laughs> daha onaylamadık. T M onayla yazdığınızda bot I D'si bu arada her şey bot I D üzerinden yapılıyor. Şimdi geliştirici rolü aldınız. Güzel. Daha sonra ne oldu? Botunuz sunucuya eklendi. Ona da otomatik rol geldi. Ne yaptı size D M'den de bunu bildirdi. Mis. Bunu ekleyeceksin sunucuna, rahatına bakacaksın. Evet. Başka da tanıtacağım bir şey kalmadı. Altyapıyı sunucuda bulabilirsiniz ve güzel şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Her zaman gibi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.